Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Yay burçları için de öyle. Yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar. Videolarımı izleyince beğeniyorsanız eğer beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hype'larsanız da çok sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdiden. Sağ olun, var olun. Güzel bir hafta olsun inşallah. Hepiniz için yay burçları. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. İnşallah güzel bir haftanız olur. Hanenize birisi geliyor. Yani yola çıkmış, yakınlaşmış ya da işte gelmek için niyetlenmiş olan birisi var. M harfi birinden haber alacaksınız. Kim böyle bir yardımla yürüyor ya da işte yürümekte zorluk çekiyor. Böyle birisi var. Yani hani bir operasyondan mı çıkmış, bir operasyondan mı çıkacak ya da işte bacaklarıyla ilgili sorun mu var? Böyle zor yürüyen, yardımla yürüyen birisi var. Biraz böyle destek alıyormuş gibi bir şeyle ya da birinden destek alıyor gibi olabilir. İ harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Adında soyadında İ harfi var. Şimdi sizin hayatınıza böyle yaptığınız ne varsa bu geriye dönecek. Yani iyilikse iyilik, kötülükse kötülük, böyle düşünün. Hayatınızda bir şey var. Böyle hani bir dönüş, yani hani etme bulma dünyası deriz ya. Birisi size kötülük yaptıysa onunla ilgili haber alacaksınız ya da siz belki yaptıysanız. Yani böyle sanki bir hesap zamanıymış gibi ilahi adalet devrede olacak. Böyle bir zaman. Dargın olduğunuz, kırıldığınız, küs olduğunuz biriyle barışabilirsiniz ya da adım atılabilir ya da onlarla ilgili haberler duyabilirsiniz. Belki hani bu hani dedim ya ilahi adalet, bu böyle biridir. Belki sizi kırmış, üzmüş, haksızlık yapmış olan birisinin birileriyle ilgili haberler duyabilirsiniz. Aile hayatınızda zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Evliyseniz eşinizle ilgili zorluklar, işte ne bileyim kendi aile hayatınız, sanki böyle aile hayatınızla ilgili bir takım zorluklar, bir takım yıkımlar yaşamış olabilirsiniz. Ya da işte kırgınlıklar, küslükler olabilir. Belki de hani evlisiniz, eşinizle aranızda böyle bir durum olabilir. Bu değişecek zamanla, ya böyle daha böyle şey yakınlaşabilirsiniz ileriki zamanlarda. Belki de daha böyle aslında kopabilirsiniz de. Bir takım burada bir şeylik olacak. Yani şu andaki durumunuz neyse ya da şu anda bir takım sorunlar varsa kopabilirsiniz. İşte sorunlar var ve görüşmüyorsanız falan belki de hani tekrar başa dönüp barışılabilir, bir anlaşma sağlanabilir. Şimdi sizden daha genç, daha hani belki yaşınıza göre değişir bu. Genç ya da işte daha çocuk, daha genç bir birey olabilir. Siz genç bireyseniz daha küçük, sizden daha küçük düşünün yani. Siz burada daha böyle otorite gibi kalıyorsunuz. Böyle biriyle ilgili bir durum var. İşte kardeşiniz olur, ne bileyim sizin çocuğunuz olur. Yani her türlü düşünebilirsiniz bunu. Sanki böyle onu sarıp sarmalıyor musunuz? Onun bir sıkıntısı var. Onu mu duyuyorsunuz? Sarılıyor musunuz? Ya da bu kişi genç, daha genç. Hani böyle belki hani evlenip uzağa mı gidiyor artık, okul için mi uzağa gidiyor? Sanki böyle bir hani bir vedalaşma vardır ya, böyle bir durum var. Hani taşınma da olabilir, her şey olabilir bu. Böyle bir sanki hani ya da hasretle sarılma. Görmediğiniz uzun zamandan beri hasretle sarılma da olabilir. Yani o kadar böyle sımsıkı sarılmışsınız ki. Yani ama burada işte fark var, sanki aranızda yaş farkı varmış gibi. Yani çok güzel bir haber alacaksınız. Sevineceğiniz, şaşıracağınız bir haber var. Size düşmanlık besleyen ya da sizi kıskanan birileriyle iletişim haline geçebilirsiniz. Ya da böyle eskiden kırgınlık yaşadığınız birisi sizi tekrar arayabilir. Yani biraz sanki böyle bu konularla ilgili, onlarla ilgili haberler de duyabilirsiniz. Hani size haksızlık yapmış olan birileri mesela. Şaşıracağınız bir takım haberler var, yeni tanışmalar var. Bazılarınız böyle sanki bekarım, hiç evlenmek istemiyorum ya da ayrıldım, ikinci evlilik falan istemiyorum diyen yay burçları sanki böyle biriyle tanışıp hemen evlenecek ya da işte o fikirden kurtulacak. Yani evlenmek istemiyorum diyen bir yaysanız ya ben evlenmeliyim, düzenim olmalı, artık bu kadar yeter diyebilirsiniz. Yay burçları özgürlüğüne düşkündür aslında, şeydir de. Yani pek evlilik falan öyle sıkıntıya gelemez gibi ama tabii bu haritaya göre değişecektir. Yani özellikle erkekler için söylüyorum. Kadınlar da özgürlüğüne düşkündür. Ama şöyle burada şey var artık, hani birçok yay belki evlenmek isteyecek ya da o yola doğru ilerleyecek. Yani karşısına belki öyle biri çıkacak ki o olumsuz baktığı şey olumluya dönecek. Hayatınızda böyle bir dönem var.
Bir şeyden kurtuluyorsunuz. Bir otorite figüründen, çalıştığınız iş yeri, patronunuzdan, o iş yerinden ayrılıp kurtuluyorsunuz. Ailenizde çok baskın karakter biri var. Onun yanından kurtuluyorsunuz. Yani uzaklaşıyorsunuz. Yani otorite figüründen uzaklaşıyorsunuz. Bu sizi birazcık otorite etmeye çalışan birisi ya da böyle bir baskıcı biri. Bunun erkek olma ihtimali fazla ama bu bir kadın da olabilir. Baskıcı bir kadın. Yani erkek rolüne bürünmüş baskıcı bir kadın. Mesela bir patronunuz var. Acayip otorite bir kadın. Bu da olabilir. Yani otorite figürü. Oradan, o ortamdan bir kere uzaklaşıyorsunuz. İş yerinizse ayrılıyorsunuz. İşte aile ise uzaklaşıyorsunuz. Yani burada bir yeter artık deyip bir uzaklaşma var hayatınıza. Belki evlisiniz, eşiniz böyle aa yeter artık diyebilirsiniz. Yani bir otoriteden yani son şeyleri bu baskıları sanki ayrılma kararı alabilirsiniz. Bakın iş yerinden çalışan bir yaysanız, eğer böyle bir durumun içerisindeyseniz, çok baskıcı bir otorite figürü varsa orada, hani tam direkt belki patron değildir de onunla belki muhatap olmuyorsunuzdur. Tabii iş yerine göre değişir. Sizin bir üstünüzdeki size baskı yapıyordur. Böyle bir durum var. Devlet dairesi, çünkü ay yıldız çıkmış burada. Devlet dairesi, resmi bir makamdan bir haber alıyorsunuz. Birçok yay burcu sanki böyle emeklilik, böyle bir ya da işte bununla birlikte gelen bir toplu para mı ya da bundan sonra daha düzenli bir para akışına mı ya da çalışmıyorsunuz, düzenli para alacağınız bir işe gireceksiniz. Böyle devamlı çalışmayan bir bireysiniz. Hani mesela bu daha çok gençlerde belki böyle bir dönem var önünüzde. Evet, hane güzel. Hanede bir takım güzel haberler var. Gelecek olan bir haber var. Biri daha yakın, biri ondan hemen sonra tekrar bir güzel haber ya da para alacaksınız. Yolla ilgili sıkıntınız ne? Yol. Yani birini uğurlamışsınız, onu düşünüyorsunuz, onunla ilgili sıkıntı yapıyorsunuz. Ya da siz gitmişsiniz, birisi sıkıntı yapıyor. Yani bir yolla ilgili sıkıntı var ya da bir yere gideceksiniz, hiç gitmek istemiyorsunuz. Bir yol ve orasıyla ilgili sıkıntı var sanki. Ya da ne bileyim birini bekliyorsunuz. İşte askerde olan biri var, o eğitimde olan biri var. Yani sizden uzakta olan birisi ya da siz uzağa gittiniz. Bu yolla ilgili yani böyle taraflar belki sıkıntı yapıyor olabilir. Hani özlem, merak belki de böyle bir duygu olabilir sevgili yaylar. Hanede güzel gelişmeler var. Dediğim gibi bir de belli bir süre sonra, çok zaman geçmeden bir haber duyacaksınız. Söz, nişan, işte bizim bir ilişkimiz vardı, bunu ciddiyete doğru ilerletiyoruz denilecek böyle bir şey var. Belki hane içinden birileri, hani böyle bekar olanlar varsa ya da haneye yakın birisi de olabilir bu. Burada çok uzun zaman yok sanki.
Güzel, sevindirici haberler var. Hanede güzel bir haber alacaksınız dediğim gibi. Umarım güzel bir hafta olsun sizler için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.